Akşam o elektriği görünce kadar intihar etmeye kalktım. Bir oğlum var evde, asla yatıyor. O geldi gözümün önünden. Bunlar böyle. Biz babanızı tedavi ettik biz ya. Yapmayın Allah aşkına. Devlet bizim sayımızda dur. Ahlakın sonu. Bunlar çürük, bunlar sürtük. Bazı haysiyetsiz, namussuz kişiler be haddini bilmez. Be ahlaksız, be adi. Sen ne geri zekalısın ya? Hakareti ve küfrü diline doluyan bir şahıs. İki tane ay yaşın yaptığı yasa. Millet güven Bakan millet ahlak Bakan Türkiye'nin en yolsuzluğa bulaşmış iktidarlarından bir tanesi. Belediyelerde yolsuzluk, bakanlıklarda yolsuzluk, kamu kuruluşlarında yolsuzluk. Hırsızlığı ödüllendiren bir anlayış. Çok iyi dinleyin burayı. Sedat Peker'in iddialarını konuşacağız bugün. Sermaye piyasasındaki bir rüşvet çarkından söz etti. 50 tweet attı. Gündeme gelen AKP Erzurum Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu'nun Afrika'da maden işlettiği ortaya çıktı. Yüklü ihalelerle gündemden düşmüyor. Ensar Vakfı'na Kızıla üzerinden 985 bin dolar aktarıp vergiden kaçındığı ortaya çıktı. Bu hale Türkiye'yi kim getirdi? bu hükümet getirmedi mi? <laughs> Yargılayan, hedef gösteren, tehdit eden bir yönetim. Hanımefendinin kaçacak deliği de onunla hemen hesaplaşacağız. Gelin Hanım'a bir ders verdim. Meral Hanım, dikkat et beni kendinle de uğraştırma. Bunlar iyi günler. Daha neler olacak neler? Ama çok yakında. Tüm bunlar son bulacak. Ve yepyeni bir güneş doğacak. Çünkü 14 Mayıs'ta Türkiye tarih yazacak.